Merhaba arkadaşlar. Biz okulumuzda Fatih projesiyle gelen Kyocera yazıcıyı kullanıyoruz. Tarama işlemleri için kablo yerine ağdan bağlantı kuruyoruz. Bu yüzden bazen IP adresleri değişebiliyor. IP adresi değişince tarama işlemi yapmıyor. Bunun için IP adresine bakıp yazıcıda IP adresini değiştirerek tarama işlemi yaptırıyoruz. Bunun için önce bilgisayarın IP adresine bakmam gerekiyor. IP adresine şu şekilde bakıyoruz. Ağ ve paylaşım merkezine tıklıyorum. Buradan yerel ağ bağlantısı diyorum. Buradan ayrıntılar dediğim zaman bu bilgisayarın IP adresini öğrenmiş oluyorum. Bu bilgisayarın IP adresi 192, 168, 2 ve 3'ten oluşuyor. Evet arkadaşlar, gelelim yazıcıya. Bilgisayardaki IP adresini gördük. Şimdi burada göndereceğimiz bilgisayarın IP adresini o gördüğümüz 192, 168, 2 ve 3 yapacağız. Bunun için tarama işlemi için gönder diyoruz. Burada adres defteri diyoruz. Burada 3 tane bilgisayar var. Biz 3 tane bilgisayar tanımladık. Bunun için bilgisayar üzerinden tanımlıyoruz. Onu bu videoda göstermedim. Şimdi şu memurdaki IP adresini az önce gördüğümüz IP adresine değiştireceğim. Gerçi buradaki IP adresi aynı. Fakat bazen bilgisayardaki IP adresi değişiyor. Bu da 192, 168, 2 ve 3 kaldığı için problem yaşayabiliyoruz. Taratma işlemini göndermiyor. Taratılan belgeyi bilgisayara göndermiyor. Buradaki IP adresini nasıl düzelteceğim? Menü diyorum. Buradan ikinci kısma geliyorum. Buradan düzenle diyorum. Hangisini düzenleyeceğim? Memuru düzenleyeceğim. Ve buradan şuradaki IP adresini seçiyorum. Ve host adını seçiyorum. Burada artık IP adresini düzenleyebilirim. Buradan silip kendim 2 ve 3'ü ekleyebilirim. Hadi sildiğimizi düşünelim. 192, 168 araya nokta koyalım. Evet. Şuradan 2 nokta, pardon nokta olmadı. Nokta şurada. Ve 3 diyorum. Tamam diyorum. Artık IP adresi 192, 168 ve 2, 3 olarak değişmiş oldu. Buradan memura gönder dediğim an memurun bilgisayarında işlemiş olduğumuz o klasöre tarattığı belgeyi gönderiyor. Teşekkür ederim arkadaşlar beni dinlediğiniz için. İyi günler.